Adıyaman deyince şu anda gündemde tütün meselesi var. Bir bütün olarak tütün sorunu en öndeki sorun durumunda. iki bin yirmi yılında burada mecliste çıkartılan bir yasayla yasa bir Temmuz iki bin yirmi birde yürürlüğe girdi ve bir Temmuz'dan bu tarafa da başta Adıyaman olmak üzere Malatya'sı, Bitlis'i, bölgedeki tütün üreticileri feryadı figan halinde ve yolları kapatıp eylemler yapıyorlar. Seslerini meclise ve yetkililere duyurmaya çalışıyorlar. E, tabii bu e, biz yasanın yapılış esnasında da ifade ettik. E, maalesef ki e, A K P iktidarı yasa yaparken sürekli e, kendisine muhatap olarak e, büyük holdingleri, büyük şirketleri e, alıyor ve onların önerileri ve dikkate sunmaları neticesinde yasaları meydana getiriyor. Ancak bu çıkartılan yasalardan doğrudan e, etkilenen e, halk, e, halkı, üreticileri, e, tabandaki vatandaşı e, dinlemiyor. Onların kaygılarını, onların önerilerini e, dikkate almıyor ve arkasından da böyle insanların feryadı figan ettiği bir sonuca e, yol açıyoruz. Şu anda e, nedir durum e, tütünde? E, tütünde bir yetki belgesi e, süreci başlatıldı. E, yetki belgesi olmayan tütün ticareti yapamıyor. Ne oluyordu? Aslında Adıyaman'da ve bölgede insanlar e, kendi küçük arazilerinde e, sarımlık tütün dediğimiz, içimlik tütün dediğimiz tütünleri üretiyorlar ve bunlar da oradan kendileri kendileri oluşturdukları ya da kendilerine e, talep edilen pazara e, emeklerinin karşılarını alarak e, satıyorlardı. Şimdi bu yasayla birlikte bu yasaklandı. Yani yetki belgesi olmadan tütün ticareti <clears throat> yapılamayacak. Yetki belgesi kime veriliyor? Ancak büyük kooperatifler kur, kuracaksınız. Bu şekilde yetki belgesi alıyorsunuz. Aslında bu bir bütün olarak tütün piyasasını tekelleştirmeye yol açıyor. Buradaki handikap nedir? Buradaki handikap da e, üreticinin, özellikle küçük üreticinin, yani sarımlık tütün üreten üreticinin e, emeğinin karşılığını alamamasına e, yol açıyor. E, çünkü bir fiyat belirlenecek. Tıpkı fındıkta, çayda olduğu gibi tütününüzü şu fiyattan alıyoruz diyecekler. Yani o emeğini karşılar mı, maliyetini, girdilerini karşılar mı? Küçük e, esnafın, orada küçük üreticinin e, maliyetini karşılayabilecek boyutta mı? Bütün bunlara e, bakmayacaklar ve buradan kaynaklı olarak da o fiyattan, belirlenen fiyattan tütününü satmak zorunda kalacak. Böyle bir tekel e, oluşacak. Bu tekel oluşma meselesini biz e, daha önce e, ve sonuçta da şuna yol açıyor aslında. Yerli tütünü bitirme e, operasyonu olarak da bunu görebiliyoruz. E, daha önce tekel sigara fabrikaları vardı birçok yerde. E, bu sigara fabrikaları e, satıldı, özelleştirildi, satıldı ve kapatıldı arkasından da. Ve bunların kapatılmasıyla beraber e, bizim yerli ve milli iktidarımız E, tamamen yabancı e, üretime e, muhtaç olan bir noktaya getirdi. Yani bugün sigara piyasası tümüyle yabancı şirketlerin elinde Türkiye'de. Bu yasayla birlikte de yerli tütün üreticisi e, ortadan kaldırılıyor ve yine yabancı e, tütün üreticileri, yabancı sigara satıcıları desteklenmiş oluyor. Yerli üretimde yok ediliyor. E, diğer e, sigarada ve şekerde e, olduğu gibi ya da benzer birçok e, şeyi sıralayabiliriz bununla ilgili olarak. Şimdi bu aşamada e, öneri var tabii ki. Bir komisyon kurulmalı. Bu komisyon mecliste bir komisyon kurulmalı ve e, üreticinin görüşlerini alarak e, yeniden bir düzenleme yapmak zorundadır. Yani e, üretici şunu diyor: piyasamızı öldürmesinler, bizi onların belirlediği fiyata mecbur bırakmasınlar. Hani bir taraftan serbest piyasa ekonomisini savunup diğer taraftan da üreticiyi tek bir rakama, tek bir tekelleşmiş bir piyasaya mahkum etme durumu söz konusu. Buna itirazları var. Ee, ve bunun da kendi emeklerinin karşılığını alamayacağını ve fiyatlarının e, azalacağını e, düşünüyorlar ya da öngörüyorlar, bunu biliyorlar. E, bu şekilde e, şu anda üretim yapan ve yetki belgesi olmadan e, ürününü satmaya çalışan e, tüketici de, şey üretici de şu anda kaçakçı e, pozisyonda, kaçakçı e, durumuna düşmüş durumda. bir Temmuz'dan itibaren tütün üreticileri kendi ürettikleri tütünü satarlarsa e, kaçakçılıktan dolayı hapis cezasıyla karşı karşıya kalacaklar. Bu anlamıyla meclisi göreve çağırıyor ve bir araştırma komisyonuyla öncelikle bir yasanın ertelenmesi, e, akabinde de bir araştırma komisyonu kurularak bu tütün üreticileriyle bu meselenin hakikaten kontrollü, vergisini de vererek, yani vatandaş şunu da şu söylüyor, ya biz vergi vermeyelim demiyoruz, kontrol altında olmayalım demiyoruz ama bu tekelleşmeye karşıyız, emeğimizin karşılığını alamayacağız, bundan endişemiz budur diyorlar. Bütün bunların öncelikle yasanın ertelenmesi, arkasında da bir araştırma komisyonu kurularak yeni bir düzenlemeyle bu hassasiyetlerine dikkat alarak yasanın çıkartılması gerekiyor. Bu sürecin de takipçisi olacağımızı ifade etmek isterim. Buradan tekrar Urfa ve Adıyaman il örgütlerimize, oradaki dostlara, yoldaşlara, canlara bizleri ağırlamalarından, orada halkla buluşmamızdan ve oradaki gezilerimiz esnasında yanımızda yer almalarından kaynaklı olarak teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.